Herkese merhaba, ben Ebrar. Bugün YKS hakkında gelen sorularınızı biraz cevaplamak istiyorum. Çünkü çok fazla soru gelmiş ve benim hakkımda çok az bir bilgi biliyormuşsunuz. Bunları da biraz cevaplayıp ayrıca Instagram'dan sordum ben size bunları. Bana çok güzel sorular sordunuz. Bunları biraz yanıtlamak istiyorum. Önce kendimi tanıtma kısmından başlayayım. YKS sınavı sürecimde özel ders, koçluk, ondan sonra dershane desteği alıp almadığımı sormuşsunuz. Hayır, hiçbirini almadım. İçin deneme sınavları için bir dershaneye yazılmıştım. Sadece deneme sınavlarına girmek için. Ve kütüphaneye gidiyordum. Ben kütüphanede çalışıyordum her gün. Kaç netle başladığımı sormuşsunuz. Benim başlangıç netlerim ve hani sene boyunca girdiğim netleri ben buraya koyuyorum. Eğer burada ayrıntılı görünmüyorsa da onu Instagram'da ya da TikTok'ta paylaşacağım. Zaten TikTok'ta paylaşmıştım. Instagram'da tekrar paylaşacağım. Oradan da görebilirsiniz. Benim Kasım ya da Aralık ayında arkadaşlar TYT matematik netim 3.75'miş. Yani <laughs> gerçekten ümidinizi kaybetmemeniz için bir işaret falan yani. Bundan çok çok daha iyi netlerde olanlar olduğunu biliyorum şu an aramızda. Ve onlar bana ne diyorlar biliyor musunuz? Ben 100 bine girebilir miyim diyorlar. Yani ben 7 bine girmişim ki TYT Türkçem 22 net olmasaydı ben yerleştirmede en az 4 bine giriyordum. Hani bunu hesaba katarak yapabileceklerinizin çok çok daha ötesinde olduğunuzu lütfen düşünün. Olur mu olmaz mı sorularını özellikle size tekrar tekrar hatırlatmak istiyorum ve bu sorulardan nefret ettiğimi size söylemek istiyorum. Şimdi şöyle bir durum var ki önünüzde en büyük örnek ya da ben varım ya da bir sürü başkaları da var bunu başarabilen. Yapabileceğin tek şey gece yatağa yatarken ben bugün çok çalıştım, geri kalanını Allah'a havale ediyorum. Ben bugün elimden gelenin en fazlasını yaptım demek. Tek bu konu yani. İçin rahat bir şekilde uyumak. Bunu yaparsan gerçekten <laughs> sınavın sonunda oluyor yani. Hani olur mu olmaz mı bilmem ne stresine falan girmeniz gerçekten çok gereksiz. Siz sadece elinizden gelenin en fazlasını yapacaksınız. Elinizden ne geliyorsa daha fazlasını, daha zorunu, daha şeyini denemeye çalışacaksınız. Bir de şu konuda size bir şey söylemek istiyorum. 1+1 teorisi diye bir şey var, tamam mı? Neyseniz onun bir fazlasını yapacaksınız. Şimdi mesela ben temel atma kamplarından falan filan nefret ediyorum. Bunu zaten önceki takipçilerim falan biliyordur. Neden? Çünkü onlar sizi en temelden alıyor, bir yere taşımıyor. Sizi hiçbir şekilde bir yöne atmıyor. Matematik çözerken ya da ne bileyim başka dersleri çözerken zorlanacaksınız. Zorlanmadan bir yere gelemezsiniz. Eğer bir soru bankasında tüm sorularınız doğru geliyorsa orada bir yanlış vardır. Yani yapamamanız lazım soruları. En zor soru neredeyse onu bulmanız, onu çözmeye çalışmanız lazım. Sürekli kendinizi zorlamanız lazım. Böyle böyle gelişiyor. Pratik yaptıkça yaptıkça, böyle kendinizi zorladıkça gelişiyor böyle şeyler. O yüzden lütfen kolay şeylerle vakit kaybetmeyin. YKS süreci boyunca yapamayanların gerçekten yapamama sebebi bu yani. Ben yapamayacağım diye düşünmeleri birinci sebep. Ondan sonra kendini zorlamayıp ne bileyim kolay, kolay konulardan, kolay şeylerden ya da yapabildiği şeylerin üzerine tekrar tekrar giderek onlarla vakit kaybetmeleri.
Ya ben mesela benim ders çalışma şeyim falan programım falan yoktu. Ben mesela denemeye giriyordum. Denemeye girdikten sonra nerede yanlışım çıktıysa, hangi konuda zorlandıysam onun üzerine daha çok gidiyordum. Ya mesela bir matematik konusunda aslında iyiyim ama zor sorularında sıkıntı çekiyorum. O zaman gidiyordum o zor konunun, yapamadığım konunun en zor sorularını açıyordum. Onları yapmaya çalışıyordum. Onların üzerine düşüyordum. Mesela bir konuda görmediğim bir soru tipi var mesela, onu da öğrenmeye çalışıyordum. Yapamayacağım hiçbir şey bırakmamaya çalışıyordum o konuda. Böyle biraz mükemmelliyetçi olmak gerekiyor gerçekten bu konuda. Şimdi <clears throat> şöyle bir soru gelmiş. Başka konuya geçince o konuyu unutmuşum gibi geliyor. Burada tekrar periyotları devreye giriyor. Sürekli bir tekrar içerisinde olmanız lazım. Şimdi sözel dersler için size bir tekrar sistemi önereceğim. Sözel dersin konusunu bitirdiniz. Konusunu ondan sonra dediğim gibi öncesinde anahtar kelimelerle notlarınızı aldınız. Ondan sonra iki tane soru bankası yapıyorsunuz bu sözel derslerde. İlk soru bankasını konuyu bitirdikten sonra direkt çözüyorsunuz. O dediğim gibi o anahtar şeyler var ya, yaptığımız anahtar notlar. Onları zaten sürekli mesela ders aralarında matematikten sıkıldığınız zamanları tekrar olarak falan koyuyorsunuz. Sürekli bunlara maruz kalmanız gerekiyor. Yaptıktan sonra diğer soru bankasından konuları bitirdikten sonra geriden iki test, iki test geliyorsunuz. Böylelikle hani birazcık hem tekrar sağlanmış oluyor, bir de o iki testin mesela konusunu o aldığınız nottan falan tekrar ederseniz sizde bir süreklilik sağlanmış oluyor. Bu matematik kısmında da başta şöyle bir durum oluyor ki diğer konuya geçtiğiniz için beyniniz ona odaklanıyor. O yüzden diğer konuyu size unutuyormuşsunuz gibi geliyor. Ama böyle bir durum yok aslında. Siz hani dümdüz ilerleyin, konuyu öğrenmeye bakın, diğer konuyu öğrenmeye bakın. Konular bittikten sonra mesela TYT matematik konularının hepsini bitirdikten sonra genel full tekrar yapıyorsunuz. O zaman hepsi tamamen oturuyor. AYT matematik için de hani bu çok böyle değil ama ben AYT matematik genel tekrarlarımı şöyle yaptım. Ben hani geçmiş konulara falan çok kafayı takmadım. Konuların hepsini bitirdikten sonra tekli soru çözüm videolarını böyle karışık karışık izleyerek onların tekrarını yapmıştım. Mesela bir tane tekli soru çözüm videolarında trigonometriyi anlamadıysam eğer o gün trigonometrinin zor sorularını izliyordum ya da konu anlatımını tekrar izliyordum falan. Bu şekilde yapıyordum tekrarımı. Çalışma düzenini nasıl oturttun ve doğru yolda olduğunu nasıl anladın? Doğru yolda olduğumu hiçbir zaman anlamadım. Her zaman size eksikmişsiniz gibi gelecek. Her zaman. Her zaman hiçbir şey başaramıyormuşum gibi geliyordu. Benden bir şey olmayacakmış gibi geliyordu. Hiçbir zaman kendimi tam veya yeterli hissetmiyordum. Netlerim her zaman düşük geliyordu. Ama işte hani gerçekten istediğiniz şeyi böyle nefes almak kadar falan isteyince her gün o masanın başına oturmak istiyorsunuz zaten.
Ne bileyim mesela benim hesabımda istesem TikTok indirirdim, ondan sonra ne bileyim Instagram indirirdim falan ama ben indirmek istemedim mesela. Çünkü ben hedefimi daha çok istiyordum. Ne bileyim TikTok'ta geçirdiğim vakit bana çok boş geliyordu. Çünkü benim hedefim çok çok daha büyüktü. Benim hak ettiğim yerler çok çok daha büyüktü. Ve en güzel şekilde dönecektim yani oraya. O yüzden aslında ben ne bileyim şey falan kullanmadım, bu uygulamaları kullanmadım ve istemedim. Yani insanın biraz gerçekten içinden gelmesi gerekiyor. Ders çalışmayı gerçekten böyle sevmeniz ve istemeniz gerekiyor aslında bir yerde. Hani sizin şey gibi bir lüksünüz yok. Ben ne bileyim ders çalışırken sıkılıyorum. Ondan sonra ders çalışmak istemiyorum. Bilmem ne falan gibi bir lüksünüz yok. Eğer babanız zengin değilse ya da bir şirketiniz falan yoksa devam ettireceğiniz, ders çalışmak zorundasınız yani. Yerlere getirmek için ya da bir şey için ticarette falan ilgilenmeyecekseniz ders çalışmak zorundasınız. Sizin başka bir çareniz yok çünkü yani hayatta bir yerlere gelmek ve adınızın olması için bir şeyler olması gerekiyor. Yani çalışma düzenimi nasıl oturttuğum kısmına gelirsek de burada şu devreye giriyor. Şimdi benim ders programım, ondan sonra şeylerim falan yoktu. Ben hiçbir zaman böyle bu hafta bunları yapacağım, ona göre çalışıyorum falan diye bir program yapmıyordum. Benim rutinlerim vardı. Mesela bu rutin konusunu şöyle anlatayım. Büyük bir video başlığı şeyi çünkü program falan işin içine giriyor burada. Ben program falan yapmıyordum ama benim rutinlerim vardı. Mesela her sabah aynı saatte uyanıyordum ve şey düşünmüyordum. Yani bundan sonra ne yapacağım diye düşünmüyordum. Saat 8'de çıkıyordum evden, kütüphaneye gidiyordum. 8.30'da derse başlıyordum. Hep fix şeyler bunlar yani. Rutin bunlar. Hani düşünmüyorum. Beynimi başka bunlar için yormuyorum. Sadece ders için yoruyordum yani. Hani bugün ne yapacağım, ne edeceğim, bilmem ne falan filan diye düşünürseniz gerçekten insan kafayı yiyor, uçuyor gidiyor. O yüzden hiç böyle şeyler yapmayın. Belli rutinleriniz olsun. Her gün aynı şeyleri yapın. Ondan sonra mesela benim rutinim bu şekildeydi. 8.30'da derse başlıyorum. Uzun periyotlarla ders çalışmaya dikkat ediyordum. 2 saat ders çalıştım, molamı verdim. Ondan sonra çıktım, ben her zaman aynıydı. Sabah derse mesela ben matematikten video çözümü ya da konu anlatımı dinleyerek başlıyordum. Ondan sonra öğleden sonra onların soru bankasından soru çözümünü yapıyordum. Sonra matematikten sıkıldım mı ondan sonra saat 2-3 gibi de sözel derslere geçiyordum. Sonra oradan çıkıyordum, geometriye geçiyordum. Oradan çıkıyordum işte sözel derslerin full tekrarını yapıp tekrar zamanım kalırsa matematik yapıp günü kapatıyordum. <clears throat> Günüm hep bu şekildeydi. Hiçbir zaman değişmiyordu günün düzeni ya da şeyi. En son belki hani mesela o gün içerisinde çok sıkıldıysam, dersten çok bunaldıysam saat 7'de geometriyi bitirip dersi kesiyordum gibi. Kendine yapabileceğine olan inancını nasıl sağladın? Hiçbir zaman <laughs> sağlayamadım. Gerçekten çok zordu. Hani herkes yapamazsın diyor. Annemgil yanımda değil. Hani tamam kızım yapabilirsin falan konusunda annemgil yanımda değil. Ondan sonra ne bileyim arkadaşlarıma diyorum mesela ben bunu yapmak istiyorum, şunu yapmak istiyorum. <laughs> Hani böyle bir bakıyorlar. Ondan sonra o kadar yüksekten uçmasan mı? 30 bin yetmiyor mu sana falan diyorlar. Hani lise hayatımı falan biliyorsunuz. Hatta hiç unutmam. Bir ara bir tane fizik hocam vardı, tamam mı?
<laughs> Ben de diğerlerine nazaran daha iyi bir okula geçmiştim, tamam mı? Sonra bana geldi dedi ki hani hiçbir şey de yapmıyorum derste, sadece uyuyordum <laughs> yani öyle bir sıkıntım vardı. Bana böyle baktı baktı. Ondan sonra dedi ki sonradan gelenler de okulumuzun dedi hep dedi prestijini bozuyor dedi. Bana bakıyor ama böyle. Ondan sonra ben de böyle baktım hocaya, dedim ben mi bozuyorum sizin okulunuzun prestijini? Ki yo dedi, sen niye üzerine alındın ki? Ama böyle full bana bakarak söylüyor bunları. Ondan sonra zaten o şeylerim falan da hep düşük girmişti. Hocalar <laughs> gerçekten benden nefret ediyordu yani. Yani niye anlamadığım bir şekilde. Niye anlamadığım şekilde. Hani bunlar bu şekilde. Ondan sonra geçmiş hayatım bu şekilde. OBP'm 75. Hani gerçekten yapabileceğime olan inancım sıfır falandı. Ben sadece şeydim. Ben çalışayım, gerisi Allah'a havale olsun yani. Hatta böyle sınav sonucum açıklandı. Sınav sıralamam da benim 150 bin, tamam mı? Ondan sonra ben de baktım 150 bini benim sıralamam sandım. Ondan sonra aşağı bir baktım 7545. Ben şok oldum. Böyle bir kaldım yani. O sırada da işe gidiyordum. Yaz tatilindeydik. Sonra annemi aradım. Anne dedim ben 7000'e girmişim. Bak şu an söyleyince bile ağlayacağım yani. Annem <laughs> çok çok tatlıydı ya. İşte arkadaşım da bizde kalıyordu. Ya beraber böyle çığlık sesleri falan diyorum. Annem mutluluktan ağlıyor ediyor. Ondan <laughs> sonra inanamadılar kimse yaptıktan sonra. Kime söylesem inanmadı bu arada hani yapabildiğime falan. <laughs> Ama çok tatlı bir andı. Ya onu gururla söyleyebilmek, annemin herkese gururla kızım 7000'e girdi diyebilmesi falan çok güzel şeyler. Umarım herkes yaşar. Ay niye duygulandım bilmiyorum ya. <laughs> Sınav senesinde sevgili olur mu olmaz mı? Sınav senesinde sevgili olmaz arkadaşlar. Yani ya bilmiyorum, düşünüyorum şimdi yani sevgiliniz ders çalışan bir insansa falan olur mu diye de yok, olmuyor. Çünkü neden, hani başka yerlere gideceksiniz, zaten şey olacaksınız. Bir de hele sınavın son zamanında ayrılırsanız yani her şey biter. O yüzden sakın sevgili falan yapmayın. Elinizden geldiğince lütfen. Kütüphaneye de bu arada hazırlanmadan gidin arkadaşlar. Öyle yerlere falan gidiyorsanız, dershaneye gidiyorsanız. Makyajsız gidin. Bıyıklarınız çıkacak, kaşlarınız çıkacak. Bakımsız gideceksiniz. Ben kütüphaneye terliklerimle falan gidiyordum yani. Pijamamla falan gidiyordum. Lekeli şeylerimle gidiyordum. Saçım başım yağlı gidiyordum. Yani ama umurumda değil. Çünkü sonrasında ben zaten kendimi biliyorum. Kendim içim rahat da o konuda. Sonrasında ben zaten hazırlanacağım. Şu an hazırlanmayla falan vakit kaybedemem diye düşünüyorum. Gerçekten bu arada gerçekten çalışma psikolojisine girince o hazırlandığınız saat size çok fazla geliyor yani. Öyle kesişmekmiş bilmem neymiş falan yasak. Lütfen yapmayın. <laughs> Sınava çalışmaya başladıktan ne kadar süre sonra ben bu sınavı kazanacağım hissi geldi?
Böyle hisler olmayacak arkadaşlar. Yani olacak bilmem ne falan filan diye düşünmeyin. Sadece siz sınavın sonunda göreceksiniz. Zaten asıl zor kısmı bu sınava çalışmanın bu arada. Hani ders çalışmakmış bilmem ne falan değil. Hiçbir şey olacağı belli değil. Netleriniz düşük geliyor. Ondan sonra sürekli yalnızsınız. Yalnız başınıza ders çalışıyorsunuz. Ben kütüphanede aşırı yalnızdım. Hani hatta böyle dışarı falan bile çıkmıyordum. Bankta oturup, bankta tek başıma oturmayayım diye. Bunlara rağmen, hani bu kadar şeye rağmen o masanın başında her gün oturmakta tüm olay. Gerçekten tüm olay bu. Dersi herkes çalışır da yapar ama bu kadar şeye rağmen, dış faktöre rağmen hala ders çalışabilmek çok zor bir şey. Gerçekten psikolojisi çok zor bir şey. Çalışırken olmazsa olmaz dediğin ne var? Benim olmazsa olmaz dediğim masamda hiçbir şey olmaması. Sadece ders çalışacağım aletlerin olması. Ve böyle kış zamanlarında kapşonu çekip böyle kendimi tamamen derse fokus yapıp en köşeye geçip orada ders çalışmaktı. Böyle sadece telefon alıyordum. Böyle şey sadece ona odaklanıyordum böyle. Genel olarak tüm anlattıklarım ya hani <laughs> matematikte tekli soru çözüm videoları, sözel derslerde tekrar. Bunlar olmazsa olmaz. Ve hangi dersi hangi hocalardan dinliyordun YouTube için? Zaten sadece YouTube'dan gidiyordum ben. Matematikte çok fazla hoca dinliyordum bu arada ben. Ama AYT matematikte konu anlatımı olarak Mert Hoca'yı dinledim. Geri kalanlar için işte tekli soru çözüm videoları ya da normal soru çözüm videoları için çok fazla hoca var. Ben bunların hepsini Instagram'da paylaştım. Daha fazla görürsem yine paylaşacağım sizinle. Yektu Matematik kesinlikle TYT Matematiğin yani kralı falan, çok iyi bir hoca. Yani kime söylediysem ben bir kere bile memnun kalmayan görmedim. Sonra artık gücüm kalmadı dediğin anlarda neler yaptın? Çokça seviliyorsun. Çok teşekkür ederim. O anlarda ben sadece dışarı çıkıyordum. <laughs> Ağlayarak hayal kuruyordum. Yani böyle ne bileyim gitmişim üniversiteme, dışarıda arkadaşlarımla kahvemi içiyorum. Kombinleri düşünüyordum. En yüksek yerde kendimi hayal ediyordum falan. Yani çoğu en yüksek yer kısmı, hani kariyer kısmı hariç. Şu an böyle arkadaşlarımla kahve içiyorum, çok tatlı arkadaşlarım var falan filan kısmının hepsi oldu, çok şükürler olsun ki. Ya gerçekten kalpten isteyince oluyor işte. Hayal kurmanız lazım yani böyle o sıkıldığınız zamanlarda. Ve bu hayali de böyle boş kurmayın. Gerçekten hissederek kurun. 400 bin yaptım. Çalışıyorum ama ailem tarafından dalgaya vurulmak çok zoruma gidiyor. Ya bu konuda yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Yani hiç kimsenin düşüncelerini ya da ağzını durduramazsınız. Sadece şey yapabilirsin. Yani benim yaptığım tek şey, yapabildiğim de tek şey. Hani sabah çıkıp kütüphaneye gitmek, akşam eve gelmek, eve geldikten sonra direkt uyumak. Annem gelin hani sınav hakkında söyledi ki zaten hani netlerim sene boyunca düşük olduğu için de annem hala inanmıyordu bana.
Hani yapabildiğim tek şey bunlardı. Konuşmamak yani bu konuda. Ben sınav süresi boyunca annem ne zaman bana sınavla alakalı kötü bir şey söylemeye yeltense anne diyorum sus. Anne konuşma. Bu konu hakkında benimle konuşma yani. Annem de bir süre sonra konuşmayı bıraktı. Başta çok konuşmuştu da sonra saldı. Paragraf netimi yükseltmek için hangi kaynak önerirsin? Hiçbir kaynak öneremem çünkü benim paragraf netim düşük. Günde ortalama kaç saat çalışıyordun diye bir soru gelmiş. Şimdi benim bu çalışma saatlerim çok oynaktı arkadaşlar. Eylül sonu Ekim başı gibi ben derse başladım. Ve günde derse o zaman 3-4 saat falan çalışıyordum. Başta çalışmaya hazırlanıyordum falan. Nasıl çalıştığımı hiç bilmiyordum. Benim tamamen derse başlayışım Ekim sonunda oldu. İşte Ekim sonu Kasım başı gibi tamamen derse başladım. Bu tamamen derse başladığım zaman da 6-7 saat çalışıyordum günde ortalama. Ondan sonra onu birazcık arttırdım. İşte Ocak ayında böyle 8 saatlere falan çıktım. Sonra böyle Şubat aylarında, Mayıs, Şubat, Nisan aylarında falan benim böyle çalışma saatlerim 5'e falan düştü. Çünkü çok bunalmıştım artık ders çalışmaktan. Her akşam çıkıyordum, okey'e falan gidiyordum. Bu sizi <laughs> kötü etkilemesin ama hani mesela arada bir mola vermek, şey yapmak falan hani sizin için zaman kaybı değil aslında diğer gün daha verimli çalışabilmeniz için bir fırsat diye düşünün bunu. O yüzden bu konu hakkında kendinizi kötü hissetmeyin lütfen. 8'den fazlası biraz hayal aslında. Eğer öyle bir planınız varsa. Bu arada saçımla çok oynuyorum. Farkındayım. Gerçekten özür dilerim bu konu hakkında ama yani ne yapayım, dikkat dağınıklığı. Elimden bir şey gelmiyor. Sürekli oynamak istiyorum. TYT Fen'e ne zaman başlamalıyız eşit ağırlıkçı olarak? TYT Fen'e arkadaşlar acele etmeyin. TYT Fen'e şu an başlarsanız hepsini unutacaksınız. TYT Fen'e Ocak ayında falan başlayın. Ondan sonra onu arttıra arttıra gidersiniz. Ama başlarda eğer başlarsanız hepsini unutacaksınız sonra. Yani başlarda bu arada TYT Fen'den netleriniz gelmesin. Hiç önemli değil. O kısmı es geçin böyle hani TYT genel netim bu işte diye düşünmeyin. Çünkü siz TYT Fen kısmını çalışmadınız. Çalıştıktan sonra hala yanlış geliyorsa orada bir sıkıntı vardır. O zaman kafaya takabilirsiniz. İşte asla yapmamamız gerekenleri sıralasaydım bunlar ne olurdu? Bu arada aşırı safe'sin yazmış. Çok teşekkür ederim. Asla yapmamanız gereken şeyler sevgili, ondan sonra bozuk bir arkadaş çevresi, ders çalışmayan arkadaşlar. Arkadaşlarınız hepsi ders çalışan insanlar olmalı ve sizi demoralize edecek arkadaşlarınızla da arkadaşlığı kesin. Üniversiteye giden arkadaşlarınızla falan konuşmayı birazcık daha azaltın bence. Diyecek faktörleri hayatınızdan genel olarak çıkarmaya çalışın ve tek odağınızı ders yapmaya çalışın. Mecburuz yani bunun böyle olmasına, çünkü sınavdan sonra her şey çok daha güzel olacak. Ondan sonra ne yapıyorsanız yapın. Her şeyi çok daha güzel ve rahat bir kafayla yapacaksınız. Yani bunu düşünerekten aslında biraz hayatınızı kısıyorsunuz. Ve şöyle düşünün, hani Güzel bir şey olacak sonunda ve bunun güzel olması için, bu her şey için böyledir, bir bedel ödemen gerekiyor. Ve bu bedeli ne kadar çok ödersen o kadar güzelleşiyor o sonunda olacak güzel şey. Ne kadar az ödersen de o kadar azalıyor. Hani buna göre çalışın. Ben mesela şöyle bir mottom vardı. O gün mahvolmadıysam o gün asla güzel değildir. Diğer gün daha çok mahvolmam lazım. Böyle çalışıyordum ben full. Video çok uzuyor bu arada. Ben bu videoyu burada keseyim. Daha fazla soru cevap videosu yaparız isterseniz. Sizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.